Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
Altıncı Sınıf Müzik Dersi beşinci Bölüm.
Türk müziğinde makamsal yapı. Hazırlık çalışmaları. Türk halk müziği ve Türk sanat müziği eserlerinden bildiklerinizin isimlerini arkadaşlarınızla paylaşınız. Türk müziği, makamsal yapıda bir müzik türüdür. Makam, Türk müziği eserlerindeki notaların belli kurallara göre kalıp dizilişlerini ifade eder. Eserler, farklı nota dizilişleri kullanılarak bestelenir. Türk müziğinde kullanılan çok sayıda makam vardır. Türk müziği ve Batı müziği ses sistemleri birbirinden farklıdır. Bu farklılık Türk müziği eserlerinin Batı müziği enstrümanları ile çalınırken yazıldığı notadan daha pes, kalın çalınmasına neden olur. Nikriz ve Nihavent Türk müziği makamlarından bazılarıdır. Türk Sanat Müziği Korosu ve Türk Halk Müziği Korosu örnek görsellerini görüyorsunuz. Çok eski zamanlardan günümüze kadar Türk müziği makamlarının insanlara şifa olması amacıyla kullanıldığını biliyor muydunuz? Nikriz makamındaki Türkiye'miz şarkısını dinleyiniz.
Zobalarında Guruda Meşe türküsünü dinleyiniz.
Zobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Zobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Yanıyor ya Mehmet Ağam da üşümüş de donuyor. Boncukludu gelin ortalıkta dönüyor da dönüyor. Aslanım da efeler vay vay. Haydi kardeş efeler. Baba. Kar mı yağıp yaren gömenin dağına efem.
Kar mı yağma yaren gömenin dağına efem. Mehmet ağam da otur da vermiş efelerinde sağına. Çıkan hadende şu dağların başına da başına. Aslanım da efeler vay vay.
Mikriz makamındaki Kahve Yemen'den Gelir türküsünü dinleyiniz. Kahve Yemen'den Gelir türküsünü nefes yerlerine uyarak söyleyiniz.
Kahve yemenden gelir, bülbül çemenden gelir aman. Bülbül çemenden gelir aman. Ah canım sürmelim, palazım, kekliğim de yeşilim aman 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 aman. Ah canım sürmelim, palazım, kekliğim de yeşilim aman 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 aman. Dağda keklik kovarım, düştüm dizim ovarım aman. Düştüm dizim ovarım aman. Ah canım sürmelim, palazım, kekliğim de yeşilim aman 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 aman. Ah canım sürmelim, palazım, kekliğim de yeşilim aman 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 aman.
Nihavent makamındaki Anlat Bana Öğretmenim şarkısını dinleyiniz.
Anlat bana öğretmenim, eskileri, yenileri öğret bana, öğret bana, bir yol göster geleceğe. Anlat bana öğretmenim, eskileri, yenileri öğret bana, öğret bana, bir yol göster geleceğe. Bilgi sende, ışık sende, doğru sende, inan sende, sevgi sende, görgü sende, sabır sende, güzel sende. Öğretmenim, öğretmenim, anlat bana öğretmenim, iyi insan nasıl olur? Eğit beni, eğit beni, bir aydınlık hayat için. Anlat bana öğretmenim, iyi insan nasıl olur? Eğit beni, eğit beni, bir aydınlık hayat için. Bilgi sende, ışık sende, doğru sende, inan sende, sevgi sende, görgü sende, sabır sende, güzel sende. Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Nihavent makamındaki Sevgiyle Büyürüz Biz şarkısını dinleyiniz.
Her zaman Peşinizden koşarak yürürüz biz. Her zaman peşinizden koşarak yürürüz biz. Gönlünüz büyütmesin, sevgiyle büyürüz biz. Gönlünüz büyütmesin, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle büyürüz biz. Parayla, pulla değil, petekle, balla değil, düşle masalla değil, sevgiyle büyürüz biz. Parayla, pulla değil, petekle, balla değil, düşle masalla değil, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle büyürüz biz. Saçımız koklandıkça, elimiz okşandıkça, ilgimiz yoklandıkça, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle büyürüz biz. Parayla, pulla değil, petekle, balla değil, düşle masalla değil, sevgiyle büyürüz biz. Parayla, pulla değil, petekle, balla değil, düşle masalla değil, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle büyürüz biz. Sevgiyle büyürüz biz.
Nihavent makamında bir eser olan Türkiye'min Dört Yanında şarkısını dinleyiniz. Türkiye'min Dört Yanında şarkısını nefes yerlerine uyarak söyleyiniz.
Türkiye'min dört yanında bayram bugün sevinçliyim. Mutluluk var insanımda, gelecekten ümitliyim. Türkiye'min dört yanında bayram bugün sevinçliyim. Mutluluk var insanımda, gelecekten ümitliyim. Atatürk bir ışık bana, yeryüzünde övünç bana. Varlığıyla gururluyum, bu bir ömür yeter bana. Atatürk bir ışık bana, yeryüzünde övünç bana. Varlığıyla gururluyum, bu bir ömür yeter bana. Milletime armağan var, heyecanlı kıvançlıyım. Yaşayacak Cumhuriyet, çünkü sonsuz inançlıyım. Milletime armağan var, heyecanlı kıvançlıyım. Yaşayacak Cumhuriyet, çünkü sonsuz inançlıyım. Atatürk bir ışık bana, yeryüzünde övünç bana. Varlığıyla gururluyum, bu bir ömür yeter bana. Atatürk bir ışık bana, yeryüzünde övünç bana. Varlığıyla gururluyum, bu bir ömür yeter bana. Bu bir ömür yeter bana.
Aşağıdaki verilen farklı makamlardaki şarkı ve türküleri dinleyiniz. Dinlediğiniz şarkı ve türküleri ilişkili oldukları makamlarla eşleştiriniz. Anlat Bana Öğretmenim, Sevgiyle Büyürüz Biz, Türkiye'min Dört Yanında parçaları Nihavent makamında. Yollar ve Vatanım, Türkiye'miz parçaları farklı bir makam. Kahve Yemen'den gelir, Zobalarında Guruda Meşe parçaları ise Nikriz makamındadır. Yollar ve Vatanım şarkısını tekrar dinleyiniz. Şarkıyı nefes yerlerine uyarak söyleyiniz.
Çırpınır görmek için yurdumun her yanını, çırpınır sevmek için köy bucak insanını. Yollar uzayan yollar, özlem taşıyan yollar, kalbimiz bir atıyor, cennet bu vatan yollar. Yollar uzayan yollar, özlem taşıyan yollar, kalbimiz bir atıyor, cennet bu vatan yollar. Bir pınar çağlar akar, bir çiçek neşe saçar. Dinle bak, eğlen biraz, dağların türküsü var. Yollar uzayan yollar, özlem taşıyan yollar, kalbimiz bir atıyor, cennet bu vatan yollar. Yollar uzayan yollar, özlem taşıyan yollar, kalbimiz bir atıyor, cennet bu vatan yollar. Kim gider gurbet ele, kim yanar dönmeyene, kim geçer yollar bilir, katlanır her çileye. Yollar uzayan yollar, özlem taşıyan yollar, kalbimiz bir atıyor, cennet bu vatan yollar. Yollar uzayan yollar, özlem taşıyan yollar, kalbimiz bir atıyor, cennet bu vatan yollar. Kalbimiz bir atıyor, cennet bu vatan yollar.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.